Annem ve arkadaşları düzenli olarak birbirlerinin evlerinde toplanırlar. Yine bir gün bizim evde toplanmışlar. Annem çıtın çıkmasın odada dur dedi. Sıkıldım.
Ay.
Taktım kulaklığı, dürtülerime yenik düştüm. Tam gaza gelmişim ki ekranda bir bildirim belirdi. Dedim çık aradan, Jessica'mı göremiyorum. <laughs> Parmağımla ekrana dokunmamla birlikte kabusu yaşadım. Müge Anlı'nın sesi bir anda Jessica'nın yes yes diye bağırışlarına döndü. <gasps> Dedim no. İçeride kıyamet kopuyor. Teyzeler çığlık çığlığa. Donumu toplamaya <laughs> çalışıyorum içeri gitmek için. Elim ayağım birbirine dolaştı. Ben yanlışlıkla ekranı televizyona yansıtı seçmişim. Panikle televizyonun fişini söktüm. Utançtan evden dışarı kaçtım. O günden sonra bir daha bizim eve gelmediler. Ufuklarını açmışsın teyzelerin. Kocalarından görmedikleri birçok şeyi Jessica öğretmiş onlara. Hamza teyzelerin gitmesini de mi bekleyemedin şusun?
Sıkıntıdan yapmış çocuk ya.
Bir de birkaç saatte dur be kardeşim. Bu nasıl libido ya? Bu böyle mi oluyormuş?
<laughs> Bize böylesini göstermediler.
<laughs>